Ve kardeşlerim, ilgisizlik, Allah'ın dinine karşı duyarsızlık, Allah'ın emirlerinden yüz çevirmek yani i'rad bir suçtur ve hem ahirette cezası vardır hem de dünyada cezası vardır. Allah'ın kitabına karşı ilgisiz olanlar, Allah'ın ayetleri kendilerine hatırlatıldığı halde kulaklarının üstüne yatanlar, safa yatanlar, anlamama numarası yapanlar, konuyu değiştirenler, bunlar öyle bir suç işliyorlar ki bu hem dünyada bir suçtur hem de ahirette bir suçtur. Dünyada nasıl bir suçtur kardeşlerim? İşte size Kehf suresinde Allah bu suçun cezasını söyledi. İnna cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahuhu ve fi azanihim vakra. Anlamasınlar diye onların kalplerine perde koyan, onların kulaklarına ağırlık koyan biziz diyor Allah Azze ve Celle. İlgisiz kaldıkça Allah onların kalplerini biraz daha katılaştırıyor. İlgisiz kaldıkça Allah onların anlamalarını biraz daha onların ellerinden alıyor. Ne kadar açık seçik anlatsanız da adam anlamıyor. Size boş gözlerle bakıyor. Soruyor bazı Müslümanlar. Benim akrabam var diyor. Benim arkadaşım var diyor. Siyasetten konuştuğun zaman çok cevval. Futboldan konuştuğun zaman değme yorumcuya taş çıkarır adam. Sanattan konuştuğun zaman saatlerce konuşur adam. Ama sıra Allah'ın dinine geldiği zaman asalağa dönüşü veriyor. Sıra Allah'ın dinine geldiği zaman sanki akıl hastanesinden yeni çıkmış gibi, mecnun gibi davranıyor. Anlamıyor. Niye acaba? Çünkü Allah onun ilgisizliğinin cezası olarak onun kalbinin üzerine bir perde koymuştur. Onun kulağına da bir ağırlık koymuştur. Anlamak istese de anlama anlayamaz. Çünkü Allah anlamasına engel olmuştur. Birinci cezası budur dünyada kardeşlerim.